Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Bu videoda Piper ile çift hesaplaşmada gameplay yapacağız. Oo. Poco'yu aldım ama Rosa da beni aldı. Güzel. Ben bu öfkeyle yargıyı dağıtırım. Köşe sıkıştık. Çok güzel. Bir tane yere. 3 takım kaldı. Şunu alamayız. Ama alacak olana birkaç tane sıkarız. Bana vermedi. Oo, dokuzluk olmuşlar. Şu köşedeki arada kaldık. Çok kötü arada kaldık ya. Üçüncü olduk ya. Neyse ya, çok sıkıntı yok.
Allah Allah. Üçünü de boşa attım. Şu 8 biti. Zıbandık. Oo, onu da aldım. Şurada bir adam gelir büyük bir ihtimalle ama. Şunu alabilir miyim? Ya illa senin üstüne mi gelmemi istiyorsun? Şuna bir tek. Hı. Şu öfkeyi biri kesiyor. Belli abi belli. Bunun takım arkadaşı da buralarda bir yerde olabilir. Bak bak şurada bir takım yatıyor. Tek. Şu Daryl'da tek. Oo. Oğlum bak. Biz adam. Aşağıda bir takım yatıyor. Şunu. Oh, yine üçüncü olmayalım ya. Şu takım yata yata ikinciliğe mi oynayacak gerçekten? Neyse şu öfkeye de alayım. Tamam ya da o alsın, çok sıkıntı değil. Ve win'le bitirdik.